Ben şunu, şu şeyler var ya, şuraya takalım.
Ziya abicim merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba Harun Bey.
Ne var ne yok, nasılsın, iyisindir inşallah.
Vallahi Allah'a şükürler olsun, iyi.
Oo Ziya abi ne yapıyorsun yine? Sökmüşsün, biçmişsin, takmışsın.
Ya, uğraşıyoruz eskilerle işte ya.
Bu arabanın nesi var abi?
Bunun alt takımını değiştiriyoruz. Yapıyoruz yani.
Ha.
Değiştiriyoruz demeyelim de yapıyoruz.
Ha, anladım abi. Bunun modeli ne abi?
Alt takımını
Yani 230 herhalde gördüğüm kadarıyla bu.
Vallahi 123 herhalde. Aynen 123 bu 200. Burada bak yazıyor.
Ha, 123 200.
200 220 yazıyor. 200 bu.
Anladım abi.
220. Kapak 200 ile 220 kapağı aynı.
Anladım abicim. Bazı parçalar var tabi, değişecek bunlar.
200 ile 220 kapağı aynı. Efendim. Amcacığım adam elimdeki bakacağım dedi, depoyu dedi.
Burada da bir araba var.
Anlatabildim mi? Depoyu bakacak, bir telefon edecek. Varsa getiriverecek. Ben onu sana bilgi vereceğim. Ondan bilgi almayınca bilgi veremiyorum. Eğer yoksa dedi bir gün sonra olur o dedi, onu kargo olur. Yok ben şimdi sizi biraz sonra bir telefon edeceğim zaten ben. Alayım da.
Ya, yine.
Tamam.
Rot başım.
Nasıl halledeceğim işte. Öyle kolay. Maliyet
Şöyle biz Ziya abi gelene kadar arabanın şöyle size içini falan göstereyim. Arkadaşlar bu kaporta kısmı olduğu gibi çürümüş yanlar, arkalar. İşte bir de böyle binenler var araca.
Eskileri
Yani
anladım.
şeyini yaptırdıktan sonra bakın buralar sadece biniyorlar.
Yenileri zaman ayıramıyoruz abi.
Ama araba arızalanınca getiriyorlar Ziya abi bakımını yapıyor komple.
Şundan bir tane daha vardı. Şunun gibi.
Şöyle
Ne oldu Ercan?
içi de böyle görmüş olduğunuz gibi
Ercan nerede? Ercan. Getir vereceğim mi?
200 123 kasa.
Getir dersen adam telefon edin parasını getirsin.
Esasında bakımlısı, temizi gerçekten iş gören, baş ağrıtmayan araçlardır bunlar.
Tamam.
Temiz araçlardır ama işte kaportayı boş geçiyorlar. Tarlada, arazide öyle biniyorlar bu araçlara.
Ne? Şu aynı değil mi bunlar? Bak. Yok o değil. Bu tamam. Yok bu yatıyormuş da. Arabalar değerlenince tabii.
He, arabalar.
Hemen toparlanmaya başladı.
<laughs> Ziya abi bunlar ne değiştireceksin? Rotlar gördüm herhalde burada.
Bunun bizim şu kaster rotili, alt rotil. İhtiyacı olan şurada bak bu bozuk, şu rotilli kol.
He. Anladım.
Anlatabildim. İhtiyacı olanları değiştiriyoruz.
Amca! Bak varmış, sen parasını getir bırak amca, buraya geldiğinde ben sana alıp telefona veririm.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Tamam sen buraya getiriverecek o buraya.
Ne var ne yok?
Saat kaçta gelir bilmiyorum.
He? Ya ustayı seyrediyoruz.
Sen getir para.
Seyrediyorsun.
Amcacığım ben bilmiyorum, ben biraz sonra saat 2'ye doğru hastaneye gideceğim çünkü. Ben onu diyeceğim, parayı buraya bırakacağım.
Ziya Usta da hastaneye gidecekmiş.
Bu da komşulara.
Şöyle biraz da yandan şöyle bakayım arabaya.
Tamam sen bırakıver onu, ben komşulara bırakacağım. Onlara geldiğinde oradan parayı alır, malı bırakır gider. Tamam.
Ziya abinin maşallah telefonu hiç susmuyor ya.
Ya
Telefon sürekli.
şimdi şu şasinin içerisinde anlatabildim mi?
Heh. Daha Hatice'yi bıraktık, neticeye yeni geliyoruz arkadaşlar şu anda.
Gördüğümüz <laughs> arkadaşlar yani bak bu kaster rotil diye geçiyor, şase rotildi diyebilirler. Anladın mı?
Evet Ziya abi.
Bu bozulmuş bunlar çok orada.
Evet abi. Abi bu aracın, bu 123 kasanın
Ondan sonra bakalım. Şu ön rotilli kol.
şasi rotili mi bozulmuş?
Ön rotilli kolu, rotili. Nerede bizim parça? Oraya bıraktın mı sen?
Bıraktım ben.
Bıraktım, tamam. O arızalı vardı.
Birden fazla arızası var yani sonuçta.
Çok. Arıza çok.
Ama biz belirgin bir şeyden bahsedelim istersen ki buraya bir kapak olsun. Ne diyelim abi en ilgi çekici şeyi, arızası?
Ya alt takım dağılmış.
Alt takım sorunları var diyelim değil mi?
Alt takım dağılmış, dağılmış değil mi?
Alt takım dağılmış.
Bak Harun Bey.
Alt takım dağılmış.
Bakın var mı?
123 kasanın alt takımı dağılmış arkadaşlar.
Şu motor kulağı ne hale gelmiş bakın.
Dur abi hemen ayarladım ben gimbal'ımı. Evet abi gördüm.
Şu gördüğümüz bu alt salıncağı, yani alt salıncak bu fişekler bunun dağılıp duru.
Vay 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 vay. Of.
Tamam mı?
Bu parçaların hepsini temin ettin sen tabi.
Var var, öbür tarafı taktım da bu tarafı da bir tane alt salıncak fişekler geliyor. Şu gördüğümüzün şu yeniyle eskisi. Gördün mü?
Gördüm abi. Abi bu nasıl böyle şey yapmış ya? Hareket edip buraya kadar gelmiş.
Şu yenisi Alman malı, yine Türk tek marka. Anladın mı? Bu motor kulaklarımızı Harun Bey taktık şurada.
Dur abi onları da gösterelim.
Şu gördüğümüz motor kulaklar bak şurada.
Sadece alt takım değil üst takımda da var problem herhalde.
Diğer tarafını da taktık. O da orada.
Şöyle göstereyim arkadaşlara. Bakın arkadaşlar motor kulağı bu işte, bakın burada.
Şurada motoru. Bir de öbür tarafta var.
Bir de burada var bakın, burada belli zaten. Takmış Ziya abi. Şöyle görünüyor esasında arkadaşlar bakın. Şu motor kulakları.
Bir tanesi
Bu da alt takımla ilgili, doğru söylüyor. Alt takım komple dağılmış.
Evet.
Alt takım komple dağılmış, komple düzeltiyor.
Bunlar ne halde gördün mü?
Abi bunları gerçekten çok yıpranmış, çok berbat halde ya.
Malzemeleri. Bunlar biraz da uydurulmuş bazı şeyler. Şunları uydurma takmışlar da.
Evet Ziya abi.
Bunları ben yenilerini takıyorum zaten.
Abi ondan eminiz zaten, senin eline geldi mi? Ama iç taraftan da şöyle bir baktığımız zaman abi.
Arabanın motoruna alakalı daha bir işlem görmedim. Bir şey yok motorda da.
Motor zaten şey gibi görünüyor.
Sadece şu borular iptal olmuş. Bunları ben orijinal bir şekilde takıvereceğim. Şu benzin borularını yerini takıvereceğim.
He. Onları da elden geçireceksin.
Aynen. Ondan sonra aşağısı var.
Aşağıda neler var abi onda?
Aşağıda problem biraz.
Neyse şimdi Ziya abimiz bizim çayımızı bir kontrol etti. Aşağıya da bakacağız.
Şimdi ay bunu hareket ettiremiyoruz. Televizyonlar sıkılıp duruyor ya.
He.
Ben sana içeride ve altta şaftını dağıtmış buradan. Kaplıyım.
Ha, oradan göstereceksin.
Buradan ileride görebilir misin? El lambasını.
Sen bir rengi olarak.
Bak, hay bak ta ileride bak dağılmış iplik gibi parçalar.
Evet abi. Of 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 of.
Tamam mı?
Evet abi.
Selamünaleyküm.
Buru bittikten sonra bir o kalıyor zaten. Aleyküm selam hocam.
Anladım Ziya abi. Anladım Ziya abi.
Ne var ne yok, nasılsın?
Teşekkür ederiz hocam. Sen sormalı.
İyi değiliz.
Hayrola?
Benim arabada benzin kokusu geliyor da yine o hortumdan patlama acaba. Ona bir bakacağım.
Bir kontrol ediverelim.
Evet, koku geliyor.
Kontrol ediverelim. Tamam ediverelim.
Akma makma yok ama koku var.
Koku varsa deponun kapağından kaçırmaz.
Yok, baktık.
Altta.
Yok. Benim gördüğüm kadarıyla yok. Şimdi şeyden geliyorum. Gazcıdan baktı, kontrol etti.
Evet. Evet.
Şeye dedi, bu benzin kokusu.
Ay benzin kokusudur da.
Şeyden Mercedesçine git dedi. İyi gari
Tamam iyi güzel. Ne
İyi Allah'a şükür.
Ziya abi başka söylemek istediğin bir şey var mı bu araçla ilgili?
Bu araçla ilgili mi?
He.
İşte tamamen bitirince mesela
Bayağı bir işi var bunun yani.
bunun yarın öğle ya da işimiz var.
Anladım abi.
Yarın öğleden pardon. Şimdi şunu malzeme geldikten sonra Harun Bey.
Daha gelmeyen malzemeler var değil mi?
Yok bunun malzemesi bende vardı da ben de valla var biliyorum.
Şimdi neyi takıyorsun yerine Ziya abi?
Bu şase rotilini takıyorum.
Ha, şase rotülünü yerine takıyorsun.
Evet aynen. Bu şase rotili aslında kolla beraber montaj yapıp takıyorum ben de.
Evet abi.
Şu anda zaman kaybetmeyeyim diye. Çünkü bayramın çok problemli işler var ya. Harun Bey.
Doğrudur abi, doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Bu şöyle hemen tatlı iş değil bunlar biliyorsun. Hep problemli iş.
Kafana dikkat et abi.
Uğraştırıcı iş.
O rotil ne işe yarıyor ya Ziya Usta?
He?
Rotil ne işe yarıyor?
Rotil arabayı dengede tutuyor abi. Araba rotil olmazsa sol sağ hiçbir şey yapamazsın.
Beşik gibi sallar değil mi?
Hiçbir şey yapamazsın. Yerinde sayarsın. Ondan sonra bir yere bindirirsin yani.
Mesafeyi ayarlıyor. Tekerler.
Tekerlerin dönüş açısı. Hatta lastikler bile etkiliyor abi. Lastikler aşındığı zaman o bile sıhhatli bir şekilde kullanmanı engelliyor. Araçtan zevk alamazsın yani. Boşlukta gibi gider böyle, hani küt küt böyle şey gibi gider. Böyle gider.
Harun Bey.
Belli eder zaten kendini.
Harun Bey.
Buyur abi.
Hocamla tanışmak. Hocamın 123'ü var. Çok birinci sınıf.
Vallahi ama abi şimdi hocamızla tanışalım tabii de.
Birinci sınıf.
Kameraya çıkacak ama hocamız şimdi çıkmayı
Basına şey yapacaksan olmaz da.
basın değil, kendi YouTube kanalım var abi. Bu arabalarla ilgili.
Anladım.
Hocamız sizi çekmiyorum şu anda zaten de.
Fark etmez.
123'ünüz mü var sizin de?
Var.
Nerede abi? Ha burada.
Şimdi buraya alacağım. Kanalı alacağım abi.
Ha tamam abi. Onun sıkıntısı ne?
Orada 13'ü verir misin bana?
Bir benzin kokusu geliyor da ona bak.
Ha ona bakacak.
Ha.
Tamam, çekebiliriz değil mi aracınızı da?
Çekeceğim de.
Tamam abi oldu. Çünkü Ziya abi hani bunları tamir ettikçe buraya gelince çekeriz abi.
Araç benim daha 194 binde yani.
Dur bakalım abi. Şöyle sizle de konuşalım biraz. Ha, aracınız 194.000 kilometrede.
Evet, evet.
Alo.
Oldukça temiz bir araç.
Her şeyi orijinal.
Arkadaşlar da biraz merak etsin bakalım. Ondan sonra görürler zaten.
Anlamadım.
İyi maşallah.
Kaç tuttu oğlum?
Ama bir benzin kokusundan dolayı şöyle bir baktırayım dediniz Ziya abi.
Evet, benzin kokusu. Evet, evet.
Ben de var mı kendimin maskem var.
İyi, en güzeli.
Ustamız Ziya.
LPG'li mi abi aracın aynı zamanda?
LPG de var.
Anladım abi.
Nereden bileceğim ben maske şimdi ya?
Tamam abi olur.
Sizin maske aldıkları nerede?
Ona da bakarız biraz sonra. Ziya abi de işlerini yapsın. Arkadaşlar işte bahsettiğimiz gibi bu 123 kasa 200
Hayır, benden giden maske yok.
Evet.
alt takımı komple dağıtmış. Ziya abi de bununla ilgili faaliyetlerini yerine getiriyor. Parçaları gösterdik.
Bakın var mı bakmıyorum.
Yapılan yerleri, yapılacak yerleri gördünüz. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın dileklerimle birlikte.